Merhaba arkadaşlar, Tanımsız Oyunculardan ben Eren ve bugün sizlerle FIFA 16 kariyerinin ikinci bölümüyle beraberiz. En son Cardiff City ile maçımız var ve direkt geçelim o maça. Evet, bölümümüzün ve ligin ilk maçına geçiyoruz. Ligler maçı yapmayacağım söylediğim gibi çünkü çok bölüm sürer ya. Bayağı fazla oluyor. Zucchini ile bir antrenman. O adamsın lan, iyi attın. 282 adam biliyor. Biz bir de oyunculara antrenman da yaptıracağız. Neyse, bölümümüzün ilk maçına geçelim. Championship'te, Bolton'da hemen şöyle geçelim. Evet, maç başlıyor.
Here we are, start of the match.
Kim olduklarını bilmiyorum. Spikerlik iyi yapamayacağım, kusura bakmayın. Yeni transferlerimiz var.
Now this is the Cardiff City lineup today for you.
Martin Odegaard var.
David Marshall starts in goal.
Her şey var ya.
Bruno Ecuele starts with Ben Taylor as the centre-backs.
Zucchini.
Craig Noone plays with Anthony Pilkington out wide.
Sevdim ha onu ha. 74'lük adam iyi.
It's good to see them going with two strikers today.
Hadi Kalas. None.
And this is the 11 that will take the field for Thomas Kalas starts, despite looking shaky in recent games.
Ah. Hayır ya. Çok tırsıyorum şu an. Cardiff Championship'in en iyi kulüplerinden dedim.
We'll see how
Adamlar hemen coşturdu. Yani Agazi'ye o iyi Gardoş var oğlum, bizde Premier Lig'den geldi adam ha, var mı lan? <laughs> Odegaard. Martin Odegaard. Hızlandı Martin Odegaard. Orada Barcelona'dakini gördü. <laughs> Adam Barcelona'daki uf geçseydi harika olurdu.
able to ease the pressure by that interception.
Middlesbrough iyi başladı.
Come out for a throw.
Odegaard taç atışını kullanacak. Kim? Kim? O Zucchini. Kim var orada? Sandro. Sandro. Saçını kestin oğlum. Sandro! Sandro attı. Bu adam attı. Sandro. Barcelona'dan kiralık gelen bir oyuncu. Sandro. İşte bu. Bizim Munir var mı Munir? Aynen. O da var. Harikasınız be çocuklar. Ne oldu ha? Ne oldu lan kaleci? Odegaard pas Fabrini.
Diego Fabbrini.
Fabrini hala ayakta. Hoca! Hoca ne bitiriyorsun ya? Üf, gole gidiyorduk. Olsun, ikinci yarı bizden başlıyor.
We've got another 45 minutes.
Alın Sandro çok güzel. Gol mü?
And here's the shot all on the frame of the goal.
Ah! Hayır!
His head. Oh, it's the outside of the post and away.
<gasps> Gusülüm yok harbiden. Gusülüm yok. Hayır. Hayır ya. İki tane. Biri 74'lük forvetti. Şaşırdım. Neyse. Hey hey bir zahmet.
Going here.
Yani o faul demeseydi söverdim. Gel gel.
Downing.
Downing. Çok iyi be. Bok iyi.
The shot's on.
Tough place to go for the goalkeeper from such a powerful shot.
Agazi güzel güzel. Abandı kaleci.
There wasn't anyone behind it.
O maç bitti. Yes. 1-0 kazandık. Bölümümüzün ilk maçını kazandık. İşte bu. İşte bu. Adamsınız. Bruno Zuculini de maçın adamı. <laughs> Gol. Niye gol yedim bilmiyorum. Gol attı.
English Football League Bolton Wanderers 0, Birmingham City 2, Brentford 1, Reading.
Ya Sandro'nun attığı gol iyiydi. Cup One Cup. Port Vale'la. Hiç bilemiyorum. Kaydedeyim be. Harbiden hiç bilemiyorum yapsam mı? Port Vale. Sim edelim. Kaybedersek menüden tekrar buraya geçeriz. Bakalım Port Vale'a karşı 2-0 Munir ve Sandro rahat kazanmışız. İyi iyi. İkinci maç kimle bizim?
English League Cup.
Bakalım. İkinci maç Preston'la, ardından Brentford'la maç var. Bu arada lig fikstürü bayağı bir fazla. Bir ayda 1, 2, 3, 4, 5, 6 maç. Sadece lig olarak bu. Kupada ilerlersek daha çok olacak bu. Preston'da bir sim edelim. <laughs> Aynen. Ya evimizde olduğumuz için yapasım yok. Neden? Çünkü kazanabiliriz. 3-1. Üf, iyi be adamsınız. 3-1 kazandık. Güzel yani, sim ettikçe iyi oluyor. Ama bu maçı yapacağım.
English Football League
Yapacağım aynen Brentford'la. Deplasmandayız çünkü zorlu olur o. Aynen. Geçelim bölümümüzün ikinci maçına geçelim. Siz mavi giyin, biz kırmızı giyeceğiz. Evet, şöyle hepsini açalım. Güzel. Onu unut. Evet.
Alan Smith is with me. I'm Martin Tyler.
Championship'te, Crown Lane'de Lige 2'de 2 ile başlayan Middlesbrough daha bu sezon mağlubiyet yüzü gören oyuncunun ilk maçı ne yapalım?
Delighted to have your company for this match today. Our game today is Brentford against Middlesbrough.
Capital One Cup'ta da kazandık.
The game is kicked off.
O güzel. Adoma, Fabrini.
Check for you on how Brentford are lined.
Yavaş yavaş alışıyor.
3-1. It gives you a lot of stability, and if you're four, describe them are good players.
Güzel. Fabrini. Kim koşuyor? Adoma. Adoma. Hadi.
It's a very That's a useful ball in.
Hadi ortada kim var? Ian Cheo gelmedi. Friend.
Penalty at Cardiff.
Aa, penaltı kazanmış Cardiff. Heh, biz yendik oğlum onları.
A slight delay as the ref
<laughs> Merak ettim gol olacak mı? Güzel, sakin. Sakin.
Well, it's
İyi. Aban şöyle güzel. Ya iyi geliyor bu arada Brentford.
turnover to the opposition.
Lazaro.
And here's the shot.
Uf, çok iyi. Hızını kullanırdık. Hadi bir gol atalım. Oo, çok güzel hamle.
Like to see a team playing the ball forward to open up the opposition, but the defending was good there by the opponent.
Sandro. Zuculini. Fabrini. Fabrini sakin.
Goal news from Cardiff.
Fabrini adamsın. Cardiff atmış. Aa, Rotterdam'ı atmış. Valla Cardiff yeniliyor.
Alan McInally keeping us up to date as usual.
Zuculini. Atmayacağım daha, atmayacağım.
Attacking now.
Güzel. Güzel. Vur.
Gonna try his luck.
Gol.
Oh, it's close.
Yani bu bölümdeki üçüncü direk. Hayır.
Çıkmadı mı o be? Ya gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum.
Saw the guy could came up with the pass as well.
3 tane direkt olur mu? Gogia. Onlar kesin atardı ona.
Cross.
Biz de.
Between these two as they jostle for possession.
Adamsın. Adamsın. Yardır şimdi. Çok güzel. Zuculini. Zuculini. Vurdu. Bir de gol. Oh.
So close.
Hayır. Nasıl üst direk? Boş kale. Hayır ya. Hayır. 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 Boş kale. Hayır. Gol dedim. Ya gol dedim. Hayır ya.
And intercepted.
Keşke. Hayır. Hayır ya. Gol yiyeceğiz. Abi çok üzüldüm ya. Vur ya. Of. Of. Dördüncü direkt bu bölümde ya. İkisi bu maçta. Çok üzüldüm ama ya. Ultra ofans değil, hücum.
And it's time now for the start of the second half.
Kötü oldu bu. Yoğun baskı. Ya da kontra atak.
Colin.
Çok güzel. Adoma. Koş. Koş Yançeo. Koş. Yardır adamım.
Get away here. Shots on here. But well saved.
Aa! O kaçar mı? Hayır ya. Yine atamadım ya. Çok fırsat kaçtı be. Of of of. Ya üst üste pozisyonlar kaçırıyoruz. Olmaz olsun ya. Biz çok daha iyiydik.
Josh McEachran.
Hadi hadi hadi.
Four back to Middlesbrough.
Güzel. Yançeo.
Well, let's pause for a moment.
Güzel.
We'll let in Alan McInally here with some goal news.
Sandro. Gördük şöyle. Ya da pas pas pas.
Second goal for Wolverhampton Wanderers. It's been scored by Wanderers.
Ya da verme.
That's his second today.
Adoma. Gördü.
Keeper probably didn't see this till late.
Klas. Downing.
Low hard shot for
Downing at. Oyuna girdi Munir. Oh yeah. Penaltı.
Penalty.
Nasıl oldu? Penaltı. Ben free kick sandım. Aslında free kick. Penaltı değil. Munir. Hak edene vermeyeceğim. Bilemiyorum. Hiçbir fikrim yok. Munir at. Munir. Hadi Munir. Munir. Munir işte bu. Munir attı. 1-0 oldu. İşte aradığımız golü oyuna giren Munir'in harika hareketleriyle aldık. Önce penaltıyı kazandırdı. Sonra hak edene verdik ve golünü attı Munir. İşte bu be. Munir attı. Of be, sonunda be. Bitti. Evet, bölümümüzün ikinci maçında kazandık. İşte bu. İşte bu be. Adamsınız. Seviyorum sizi be. Çok güzel. 2'de 2 yaptık bu bölümde. Hatta 4'te 4. 2 tane resim ettik. O Fulham'la maçımız var.
Rovers.
Zorlu maç. Ondan sonra Chesterfield'de bir kupa maçımız var. 3'te 3 ile lige başladık. Çok güzel. Evet, bu maçı yapacağım. Chesterfield'i yapmayacağım. Nottingham Forest'ı yapacağım. Sheffield'ı yapmayacağım. Öyle devam edecek. Neyse, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın.